Son bir maç kaldı. Bu maçı sizlerle beraber oynayacağım. Destemiz bu şekilde. Bu arada maça girmeden önce size şunu söyleyeceğim. Bu joker parçaları desteden veya yedeklerden hangi karta basabilirim? Önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi maçımıza girelim. İlk rakibimiz bulundu. Pankekler arasındanmış. Yani kaybetse de onda bir sorun olmayacak. Ama benim kaybetmemem lazım. Şöyle bir açılış yapalım. Eyvah, golem oynuyor olabilir. Tahminim şu an bu şekilde. Bir fişekçi. İksir golemi. Anlıyorum. Şu şekilde bir savunma hattı kurmaya çalışacağım. Tamamdır. Çok güzel savunduk. Mezarlık fırsatı bıraktı bence arkadaş bize. Gör onu. Çok güzel. Mezarlık vuruyor. Kule gitti. Arkadaş kuleyi kaybetti. Büyük ihtimalle. Yani kaybetmek üzere diyeyim daha doğrusu. Eyvah, şifacı attı. Şifacıyı hiç sevmiyorum ya. Oyunda. İksir golemiyle, golemle falan oynanıyor. Hiç sevmediğim kartlar ikisi de. Tamam. Varil oyaladı. O hasarı göze almak zorunda mıyım ben ya? Hayır. Çok kötü. Adam eşitledi. Sadece bir hatadan dolayı. Mezarlık atmayacağım. Çok barda olur çünkü. Evet. Rakibimizin hareketini bekliyorum ki şöyle bir defans çekmem lazım. Okları olduğu için şimdi bu evrimli iskeletlerle fişekçiyi aynı pozisyona bırakmayacağım. Büyük ihtimalle okları fişekçiye atar. Evet. Doğru tahmin ettim. Ve mezarlık. Hemen. Bir de şu yana çekelim onları. Tamamdır. Çok iyi gidiyor. Oo, şifacı çok güzel. Hayır ya, öfkesi de oluyordu bunların. Onu unuttum ben. Evet, kuleyi aldık. 30 saniyede güçlü bir savunma hattı kurabilirsin. Bitiyor. Ve evet.
20 saniyemiz kaldı. İksir golemi yeniden geldi. Şifacı iskeletlerle oyalayalım. 800 canı var kulemizin. Bırakmak hiç istemiyorum. Bir top daha diktim. Ve evet, iyi oyundu diyelim. İksir golemci olsa bile ben toksik bir insan olmadığım için rakibimi tebrik etmem lazım. İyi oyundu. Tamamdır. Ve şimdi yeni arenaya çıkmış olduk. Hayır, maça girmeyeceğim. Bitti.